Beat getirdik desem. <laughs> Yani böyle tabii ki hani seni de baskılamak, zorlamak gibi değil de biz yanımızda bir RM Arman beat'i getirdik ve kendi kendimize dedik ki aslında bu beat'i yaparken de yani Ceza bunun üzerine böyle bir 30 saniye, bir 15 saniye bir şey okusa acaba nasıl olurdu?
Yok yok, estağfurullah. Deneyelim.
Bir freestyle yapmak ister misin abi?
Freestyle gibi de normal partlardan birini bakalım oturtabilirim. Kaç BPM?
90 olabilir mi? <laughs> Abi heyecanlandım.
90'lar olur.
Acaba nasıl bir şey olur?
Tamam, ver hadi bana mikrofonu, geri bas. Gerisini bana bırak, iki adım geri kaç. Geri geri sönük gözünü feri, vakit az nakit yok. Peki kime deli deriz hadi sor. Sana krom kaplama som altın düşler. Saman altından yürütülür işler. Fosforu parlayan balıklara ağlar. Bosforus ağlatır avlar derken sen de mi istiyorsun lan seni gevşek. Dili bozuk eşek. Battle'ım refleks gibi sana flashback. Yaşatırım keş gibi gezme etrafta bu gelen express benim, ezerim seni. İşte delisi evin. Peki bu nasıl edep, bana bir yudum su verin diyene vuranı gördüm, titredi elim. Açık ara fark var, git iyice geril.
Abi. <laughs>
<laughs>
Abi.
Böyle abi ben öpelim abi.
Abi saygılar abi.
Canlı izledim ya.
Oh.
Oo.
Ben kardeşim 12 yaşındaki Arman'a ben görevimi tamamladım.
Wow. Görevimi yerine getirdim.
Hadi bu saatten sonra <laughs> siz.
Güzel beat. Buna yeni bir şey yazsam daha etkili olur tabii ki.
Abi bu nasıl bir şey?
Abi hemen <laughs> abi sana WhatsApp'tan <laughs> gönderiyorum.
Ne yaşadık biz ya şu an? Biz şu an ne yaşadık ya?
Şey vardı ya.
<laughs>
Abi işte Kurtlar Vadisi'nde kahve baskını abi kestane gibi çizdi gitti kahve diyor. <laughs>
Nasıl devam edeceğiz abi? <laughs>
Bir daha <laughs> yani.
<laughs> Bütün konsantrasyon bu.